Bir önceki dersimizde açık tel tezene çalışmalarını sadece dörtlük değerlerle yapmıştık. Bugünkü dersimizde sekizlik değerlerle yapacağız. İki nolu etütte dikkat etmeniz gereken şey tabii ki her zaman olduğu gibi tel numarası, parmak numarası, nota ve tezene vuruş yönleri. Tel numaramız daire içinde bir rakam ile gösterilmiş. Bu demek ki alt teldeyiz. Parmak numarası sıfır, yani alt telin boşundayız. Notalarımız iki sekizlik notadan oluşan, ikisi de birbirine eşit çalınması gereken re notaları. Tezene vuruş yönlerimiz bu sefer boşumuz yok. Yukarıdan aşağı ve geri dönüşü de dolu. Burada nota değerlerine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Dörtlük çalarken bir tezene vuruşu ve bir boş geri dönüşümüz vardı. Bir vuruşa bir nota çalıyorduk. Burada ise bir vuruşa ikisi de birbirine eşit iki nota çalmamız gerekiyor. Bir dörtlük, iki de sekizlik nota çalacak olursam bir ve iki ve bir ve iki ve. Aşağıdan yukarı dolu geçtiğim, tezeneyi vurarak geçtiğim notaların değeri iki sekizlik notadır. İki nolu etütün ilk ölçüsünü çalacak olursak şöyle: bir ve iki ve üç ve dört ve. Dikkat ettiyseniz dörtlük notayı çalarken bir ve derken boş geçmiştim. bir ve iki ve deyip boş geçmiştim. Ama çalacağım notalar sekizlik olduğu için bu sefer boş geçmiyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve son ve iki ve üç ve dört ve. İkinci dizeye geldiğimiz zaman daire içinde iki rakamını görüyoruz. Ve notamız sol notası. Hiçbir parmak basmıyoruz. Bu demektir ki ikinci tel grubumuz, yani orta tel grubunda çalışacağız. Notalarımız yine iki sekizlik değerden oluşuyor. Tezene vuruş yönlerimiz yukarıdan aşağı ve aşağıdan yukarı. Metronom değerine dikkat ederek ilk ölçüyü ve devamını çalalım. Sol ve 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 son ve iki ve üç ve dört ve. İkinci dizeyi çalışmasını bitirdikten sonra üçüncü dizeye geçiyorum. Yine dikkat edin, tel değişti. Daire içinde üç rakamı var. Yani üst teldeyim demek. Parmak numarası yok. Üst telin açık, üst telin boşunda çalışıyorum demek. Tezene vuruş yönlerim aynı. Yukarıdan aşağı ve aşağıdan yukarı iki sekizlik değerde. Çalacak olursak bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört ve son ve iki ve üç ve dört ve. Sekizlik değerlerden oluşan bu etütümüzü de dikkatli bir şekilde metronom dengesine dikkat ederek, oturuşunuza ve tezene tutuşunuza dikkat ederek, sabrederek çalışırsanız bileğinizin daha da konuya hakim olduğunu ve rahatladığını hissedeceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.